Senin ses iyice gidiyor ya.
Ya erken kalkıp böyle geç olunca öyle oluyor da bugün üçte kalktım öyle. Söylemesi ayıptır. Bir uyumuşum, bir uyumuşum var ya üf. Gözlerim şişmiş o derece.
Değil mi abi? Çok rahatlatıyor. Bir de su içsen abi.
Evet evet Oğuz. Artık her damacana gördüğümde seni göreceğim.
Oğlum senin suyla ne, ne alıp veremediğin var.
<laughs> Ben de anlamadım.
<laughs> Boş ver.
Ben de anlamadım ya.
Boş ver abi ya.
Önceki yayınları izlediyse oradan bir şeyler biliyor. Ondan böyle habire su iç su iç deyip duruyor ama olmaz o iş.
Ne?
Yok bir şey. <laughs> Hadi bakayım.
Yok abi yok ya.
Yok, tamam benim tahmin benim tahmin ettiğim şey değilmiş demek.
Kimseye gönderme değil abi.
Evet arkadaşlar şuradan bir takım gidiyor.
Ya yok abi ya. Su çok güzel gözüktü.
Bak şu şurada
Ben de su için dedim.
Marked a location.
o tepenin arkasına bir dörtlü takım indi. Bilgimiz olsun.
Ben Valorant oynarım abi ya valla.
Gelebilirler. Evet. Oo. O zaman sen yanına bir damacana su al. üç hafta gidersin o suyla böyle içe içe. Öf.
Alacağım abi ya.
Öf. Hasta olacaksın.
Yok abi bir gün anca yeter.
Bir gün. Eyvah eyvah.
O sana bir gün anca yeter.
on dokuz litre damacana su. Öf.
İroni diyorum abi ya siz de.
Oğuz ne yapıyorsun sen?
Oğlum tuvaletten çıkamazsın onun içince.
Hasta olursun Oğuz, sakin.
<laughs> Orayı boş ver sen.
Hasta olursun, sakin Oğuz. Bu kadar da su içilir mi?
Abi su güzel bir şeydir.
Tamam güzel bir şey de hani çok abartırsan en yararlı şey bile hani hasta eder.
Her şeyin fazlası zarar.
Aynen bak güzel açıkladı. Ben iki saatte
Yok abi ben ironi yaptım abi. Ben ironi yaptım.
ironi yaptın ha önce.
Abi ben, ben sizin ironi anlayışınızı iyiyim ya.
Anladım. O bana tamam. O önceki yayınları izlediği için oradan biliyor yani. Çok şikayetçisin oğlum, çok.
Neyi?
Yok bir şey tamam. Hadi.
Neyi abi?
Yok bir şey tamam bir şey yok. Bir şey demedim. Hadi peki.
Abi vallahi bilmiyorum. İzlemedim ki.
Hmm. Peki ben Vektörle şimdi bu arkadaşlara bir yargı dağıtmadım mı?
İzlemedim abi.
Bize sıkmak ha.
Ama abi su çok güzel ya.
O kadar güzel değil ya. Ne güzeli. Herkes ne buluyor şu kızda anlamıyorum.
Bence akışkan abi güzel bir şey.
Hmm.
Abi su gibisi var mı abi? Şeffaf bir de. Yani abi ardını görebiliyorum.
Tamam oğlum ne abarttın ya.
Ya oğlum anlatıyorum anlatıyorum.
Yok o başka bir şeye vurgu yapıyor da. Ben büyük ihtimal anladım onun ne demek istediğini de.
Yok abi suyu anlatıyorum ben.
Tamam, ben de sudan bahsediyorum zaten de. Evet kanalda sudan bahsetmek yasak. Ee, sudan bahsedenlere on abonelik hediye etme zorunluluğu getiriyorum.
Dur abi Oğuz'a yasaklama atayım yayında.
At at. Ben zaten yasakladım şu an.
Yapayım mı Oğuz?
Of M yedi yüz altmış iki bulmuşuz var ya. Öf. Alayım mı almayayım mı diye düşünüyorum. Hem bulmuş hem düşünüyorum.
<laughs> Oğuz gitti yasaklama yapayım deyince. Susuz kalınca çocuğun sesi kesildi ya.
Vallahi abi. <laughs>
Oğuz, iyi misin Oğuz? Tamam yok su iç Oğuz. Yani yayında.
Abi Kar doksan sekiz oynayacaklar mı?
Yok. Duru sever.
I got supplies.
Duru karı sever yalnız.
Abi su çok güzel bir şey ya.
Duru karı.
Ben alırım, ben alırım, ben, al- ben alacağım onu direkt.
Ver Duru'ya. Helal. Duru kanki al.
Serdar abi ama ben şu diğer yayınları izlemiş falan onlardan hiçbir şey anlamadım.
Anlama zaten boş ver. Ben şeyini yaptığını sanıyordum ama normal yapmıyormuş. M dört isteyen var mı?
Hmm, bu neymiş öyle?
M dört işaretli mi?
I got supplies.
Abi ben oraya Kar doksan sekiz attım.
beş elli altı ya.
Kar doksan sekizi e, ben alırım diyeceğim ama dört yüz tane varmış. Şu küçük camdan gidiyorum bu arada.
Bende yüz tane var abi.
Duru'dan da alayım. Evet. Şimdi şunları atayım Duru. Duru şunu alsana Duru. Duru keskin nişancı tutucu attım kanki. Bunu da al. Şunu da al. Şunu da al.
Abi beş elli altı var dediniz, geldim.
Gel. Gel gel kanki.
Burada vardı bir tane vardı.
Gel gel. Umut neredesin Umut? Umut al. Umut attım. Haydi gidelim. Peki.
Eyvallah abi, sağ ol.
Uçak ta şuralara bir yerlere bir drop atmadı mı? Arabayla gitmedik mi?
Marked a location.
Arabamız var mı? Bir şey değil, bir şey değil.
Serdar abi bak.
Of. Oğuz bir kez daha suda seni damacanın içine hapsedeceğim Oğuz.
<laughs>
Gel drop'a gidiyoruz gel. Oğuz neredesin? Oğuz drop düşüyor. Neredesin Oğuz? Oğuz biz bir drop alıp gelelim. Oğuz.
Marked a location.
Ne gördün oradan? Minnak e-sporcu hadi gidelim. Oğuz biz bir drop alıp geliyoruz. Sen bekle. Sen bayağı bir geriye terse gitmişsin. Drop öbür tarafa düşüyor.
Abi diğer yayınları izleyeceğim abi. Kaç gün önceki yayınlar?
altı ay önceki yayınlar da hepsi silindi onların. O zaman izlediysen izledin. İzlemediysen yok. Yani çoktan kaçırdın.
Acaba ne ya?
Çoktan kaçırdın. Dağlara taşlara çarpa çarpa git.
Abi drop'taki kaskı ben alsam olur mu?
Drop'taki adamlar bizi vurmazsa alabilirsin <laughs> tabii ki.
Evet abi. Drop'taki adamlar bizi vurmazsa. Evet biraz çaldım galiba.
Helal.
Hem de bayağı.
Şurada bir kişi var. Şurada bir kişi.
Marked a location.
Ya uzun zaman sonra ilk defa D P oynuyorum.
Vallahi ama.
Bayağı iyiymiş D P.
D P iyidir ya.
Abi D P iyi ya. Bak abi enerji içeceği de var. Bu da güzel.
Galiba öleceğim ben.
Umut o nereden çıktı?
Bayağı yaklaştım abi.
Sen bayağı yaklaştın diyor.
Allah'ım.
Ben adamların dibine kadar girdim Umut.
Allah'ım ya.
Adamların dibine kadar girdim.
İki oldu.
Adamlar öyle bir kaçmış ki Umut.
Ha pardon.
Umut adamlar öyle bir kaçmış ki yoklar. Drop'u salmış.
<laughs> Aa drop buldum sonunda ya.
Marked a location.
Taşın orada yaktım yaktım.
Baygın o abi.
Yaktım be. Helal. Yaktım adamı. <laughs> Kim tutar? Arkadan geldiler. Bir beni tutabilecek var mı? Bir beni tutabilecek var mı?
Öldürdüm abi, tutuyorum seni, bekle.
Helal.
Şey yapamaz abi, odur.
Yok yok. Sıkıntı yok.
Bir dürbün var mı dört x ya?
Yok.
Ee, dört x arkadaki küçük yuvarlak şeyler de vardı.
İki tane. Şeyde çadırlarda.
Aynen.
Ha gördüm. Sağ ol.
Abi D P bayağı iyiymiş ya, ben bununla yargı dağıtırım.
G P efsane silah ya. E dağıtıyorsun zaten oğlum. Daha neyi dağıtacaksın?
<laughs>
Adamlar bitti zaten. Adam adam kalmadı. Hak getire. Oğuz ne yaptın Oğuz? Adamlar şeyleri beğenmemiş. Vektör X D'leri beğenmemiş, almamış. Şurada birini bir bayılttım Oğuz.
Aha kaskı buldum, direkt içime doğdu.
Tamam. beş elli altıları topla topla topla. Evet. Ee, bu arada Oğuz'u bir bıraktık.
Bunda ne var? Bunda sniper var.
Oğuz'u bir bıraktık. Oğuz iki kilometre geride. Hadi bakayım. Aa, üç x var Duru. İşini görür mü?
Yok var bende üç x. Dur onu A V M şey bir
Lan dur dur.
Valla valla abi <laughs> abi refleksi oldu ya şimdi.
Kıza bu. Bir kıza sal artık. Umut. Umut sen bunu hak ettin Umut. Sen bunu hak ettin Umut. Ha bakayım.
Abi yapma ama refleksi oluyor ya. E-sporcu yetenekleri yani bunlar.
Hey be yürü be. Doğru söylüyor. E-sporcu olunca Umut bu arada gördün mü? Ne attım bak bak.
Ne yaptın abi? Ha.
Ben şey atmam. Kalkıp el bombası falan atmam.
Özür dilerim Duru ya. Öbürünü salarım. Refleksi oldu yani.
Tamam sıkıntı değil.
Pardon.
Öbürü mü? Oyun bitti. <laughs> Umut oyun bitti Umut. Öbürü kalmadı Umut.
Abi dediğim gibi işte hani refleksi oluyor.
<laughs> Aynen. Duru senin görevin ne kanki? Sıkıntı yok. Şaka yapıyorum ben ha bu arada. Şey yapmayın sakın. Alınmayın. Evet.
Yok.
Yok abi, biliyorum şaka yaptığını.
Bu arada senin görevin neymiş? Psikopat Duru anlat bakayım. Görevin ne? Psikopat kankiye söyle bakayım. Görev ne? Adamın dişlerini dağıt görevin var tavayla. Ne? <laughs> Söyle bakayım sen.
Öf, el bombası almadım. Yalnız adamı ne yaktım gördünüz mü?
Abi bundan sonra ben D P oynarım ya.
Yok ya demin, demin Miramar'da
Bu D P oynarım ya.
Abi gelin buraya.
tamamladım.
Abi gelin buraya. Abi gelin buraya.
Ne var orada? Niye gelelim?
Duru bir şey dedi, hiç anlamadım kanki.
Groza var abi.
Oğuz bir anda girdi.
Ben Miramar'da tamamladım görevlerimi.
Groza mı?
Burada Groza var abi.
Bitti mi? Hepsi bitti mi şimdi?
Çok güzel.
İkiye karşı tek oynadım.
Öyle oh, oh.
Aferin.
Bir otuz dakikam vardı gördüm ben, win aldım diye bıraktım, hani şey yapmadım, bekledim. Dedim kesin buradan bir.
Ya şey ya hileye denk geldim en sonunda iki kişi kalmıştı.
Vallahi ama az önce bak bizim Umut da hileciyi öldürdü. <laughs> Yakından hiçbir şey yapamıyorlar.
Ben hileye öldüm işte.
Kol yok yani, kolsuzlar ya. Yakından bir şey yapamıyorlar.
Ben bir numarada uzak durayım da.
Şimdi bir numarada yakın dur, korur o seni.
Niye? <laughs> Neyim var benim?
Kil bırakmıyorum kıza.
Uzak durayım.
Hı.
Öf. Bombayı kim attı? Oğuz ne yapıyorsun Oğuz?
Ee, Oğuz da attı abi.
Oğuz iyi misin Oğuz? Su içme, sana yaramıyor bu.
Abi.
Marked an airdrop.
Abi ben attım da. Abi ben bombayı geri çekemiyorum.
İyi de.
Yani çekilmiyor abi.
E çekme işte arkadaşına, niye bomba atıyorsun? Bak ben siz flash atıyorum.
<laughs> Abi hayır o değil. Hayır abi bombayı öyle atıyorum ya. Geri olmuyor abi.
Hı.
Mesela atacağım iptal edeceğim.
Ay.
Bunu almışlar.
Namık Kemal.
Oha oraya durum nasıl düşmüş?
Drop'u almışlar. Groza var. M yedi yüz altmış iki X D var. İsteyen var mı?
Groza'yla görevim var.
Abi ben aldım ya.
Al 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 kanki, al kanki.
Groza'yı almam gerek.
Şimdi D P mi attın oraya? Yalnız var ya altı yüz elli tane de şey.
Abi ben sizi koruyorum, siz alın.
Tamam. altı yüz elli tane şey atmazsın.
Aldım.
Aha. Şey yedi altmış iki yokmuş bende. Haydi gidelim.
Üç kişi öldürmem gerek.
Serdar abi ben uyuyorum ya.
Tamam Oğuz. İyi geceler. Kendine iyi bak.
Burada bot mu var?
Bir ses aldım ben.
Bir numara sakın çalma. Üç, üç kişi almam gerek.
Yok abi.
Yok yok, salacağım.
Alana girelim, alana girelim.
Yani alan yiyor çünkü.
Abi sağ üstten gireriz ya.
Vallahi kilisenin o taraftan değil mi? Şuradan mı diyor?
E, yok abi bu taraf gel.
Marked a location.
Bu taraf abi, bu taraf.
Ben sola niye gidiyorum ya? Gençler ben kendi sağımı...
Tabii sola gitmek.
Tabii ki tabii ki. Kendi sağımı solumu karıştırdım yani.
<laughs>
Adam var mı diye kiliseye.
Burada dikkatli olun, adam olabilir abi.
Evet evet.
Evet, araba var.
Burası çok tehlikeli bir. İkincisi arkamızda zaten power plant yok.
Derken önümüzde iki tane Namık Kemal.
O zaman hemen Kemal gidelim.
Abi ben giderim rushlarımı öldürürüm. Korku yok yani.
Namık.
Anlayın. Adam olan benle gel.
O zaman o zaman o zaman Duru
Savaşsın. Kendi kanıyla. Ölürse de
Duru gelmeyecek o zaman. Çünkü Duru adam değil.
Serdar abi ölüyorum.
Bayan.
Serdar abi. Serdar abi özür dilerim.
Ya işte işte böyle işte böyle. Bekle geliyorum bekle. Milstein'de Milstein çatı.
Midstein çatı olamaz abi, alan dışı
Ne?
Şu kahverengi kahverengi.
ora.
Marked an open door.
Serdar abi ben gidiyorum.
Tamam git, sıkıyorum ben zaten. Araba var araba. Arabayı alayım mı?
Abi çok pis vurdum.
Baga girdim.
Umut öyle bir yerde bug'a girdim.
Nereden sıkıyor gördünüz?
Mark the location attım ya az önce.
Oraya sis attım abi, geldi mi?
Abi üç x'iniz var mı abi? üç x'iniz var mı?
Geldi. Holo lazer bir şeyin var mı? Gel duvar arkasına. Gel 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 gel.
Ee, Duru alan gelecek.
Abi bende holo var da üç.
Al şunu.
Al abi. Al abi.
Tamam. Arabaya atla.
Bu sefer ölmeyeceğim alana.
Arabaya, arabaya atlayın, arabaya atlayın, arabaya atlayın.
Adamı gördüm abi.
Arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla. Araba, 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 araba çabuk.
Atladım abi.
Siz değil. Umutlara diyorum, umutlara. Dur atla. Umut atla Umut. Alandan vururuz Umut atla.
Atladım abi.
Bas bas bas.
Sür abi sür sen.
Ya abi ya.
Buraya çok dikkat. Tamam. Gelin buradan gireriz.
Abi çok kötü yerde durdun.
Biliyorum da yapacak bir şey yok. Burası çok önemli.
Boş boş hasar değdim abi.
Abi.
Tepede tepede gördüm.
Hani abi? Görüldü.
Bayıldı. Bunun arkasında bir.
Marked a location.
Onun arkasında bir. Ya tut işte şunu.
Abi arkadaşları geliyor herhalde.
Olsun üç hadi ya.
Büyük ihtimal.
Abi sol kayada. Ee, abi sol kayada önünde bak.
Helal. Winner winner geldi ikinci chicken dinner.
Helal.
Yedik ki benim sayemde.
Tabii ki hepsi Duru'nun sayesinde. Duru sayesinde izliyor.
Elinize sağlık.
Ne demek ne demek. Sizin de elinize sağlık.
Ya bir kill yapamadım.
Neyse abi ben de bir neyse abi ben de bu su içeyim. Hadi iyi geceler.
Eyvah eyvah.
M yirmi dört varmış bunda.
İç Oğuz iç. İyi